Rejim baskısıyla Araplaştırılmaya çalışıldılar. Kendi ordularını kuramadılar. DAEŞ mezarlıklarını yağmaladı. Suriye Türkmenleri dosyası ajandada. Beran Kepsutlu'yla Ajanda bu akşam 20'de Haber Global'de.
Ve Dünya Ajandası bölümünde aslında başlangıçta da aktarmıştım. Aslında Türk dünyasını anlatan bir dosyayla karşınıza geleceğiz. Geçtiğimiz haftalarda Tansel Can'la birlikte Suriye'de yerinde hazırladığımız özel dosyalarla sizlerle birlikteydik. Tabii bir de bölgede yaşayan nüfus çoğunluğu fazla olan Türkmenler var. Suriye'ye gittiğimizde, Suriye'nin kuzeyine gittiğimizde Halep'ten Humus'a kadar bütün bölgenin Türkmen şeyhlerinin katıldığı bir toplantıda biz de bulunduk ve Türkmen Birliği Başkanı Sayın Mahmut Zengin'le de özel bir röportaj yaptım. Suriye'nin kuzeyinde bulunan Türkmenlerin durumunu daha iyi anlamak ve Türkiye'den beklentileri ekrana taşımak için. Eğer Cumhurbaşkanı Erdoğan Beşar Esad'la görüşürse bölgedeki Türkmenler nasıl etkilenecekler? Sadece rejim güçleriyle değil, PKK ve DAEŞ'la da tekrar çatışma riskleri bu durumda son derece yüksek. Yaptıkları hazırlıklar ve Suriyeli Türkmenlerin durumunu anlattığımız o dosya geliyor şimdi. SURİYE TÜRKMENLERİ iç savaş öncesinde Esad rejiminin dışladığı, iç savaş sonrasında da rejim güçleri, terör örgütleri PKK, PYD, DAEŞ'ın başlıca hedefi haline gelen gruplardan. Bu nedenle Türkmen ordularını da evlerini de Suriye'deki muhaliflere açtılar. Göçle birlikte dağılanlar kültürlerini, benliklerini, Türklüklerini devam ettirmek için tek çatıda birleşmeye çalıştılar. SURİYE TÜRKMENLERİ Oğuz boyundan geliyor. Suriye'de nüfus yoğunlukları Şam, Lazkiye, Hama, Humus, Halep ve Rakka'da bulunuyor. Şam'da yaşayanlara Şam Türkmeni, Halep bölgesindekiler Halep ya da Culap Türkmeni, Lazkiye'de yaşayanlara da Bayırbucak Türkmenleri deniyor. Suriye'de ilk Türk hakimiyeti 868 yılında Tolunoğulları Devleti ile başladı. 1040 yılında kurulan Büyük Selçuklu Devleti ise Türkmenlerin tarihi açısından dönüm noktası oldu. 10. ve 11. yüzyıllarda bu bölgeye yoğun Türk göçleri gerçekleşti. Suriye'nin yönetimi 1516'dan sonra Osmanlı Devleti'ne geçti ve bölge 1918 yılına kadar kesintisiz olarak Türklerin hakimiyeti altında kaldı.
Bu dönemde Suriye'de Türkmen yerleşimi artarak devam etti ve bölgede önemli bir Türk nüfusu oluştu. Osmanlı döneminde Türkmenler Suriye ve Orta Doğu coğrafyasında güvenlik ve asayişi sağlamak üzere etnik, dini ve mezhepsel sorun teşkil eden grupların arasına haç yolunu korumak ve hacıların güvenliğini sağlamak için yerleştirildi. Bölgedeki değişik siyasi ve toplumsal olaylar neticesinde sosyolojik yapıları değişip göçler yaşanmış olsa da bugün Suriye'deki Türkmenlerin atası Osmanlı dönemindeki işte bu boylar. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye ve Fransa arasında imzalanan Ankara Antlaşması'yla Türkmenler Suriye'de azınlık statüsünde sayıldılar. 1946'da Suriye bağımsızlığını kazandıktan sonra ise Türkmenlerin durumu daha sancılı hale geldi. Baas Partisi'nin iktidarıyla üstlerindeki baskı oldukça arttı. Asimile edilmek için zorlandılar. Ve Orta Doğu'daki diğer Türkmen grupları gibi göz ardı edildiler. Büyük gruplar halinde yaşayanlar milli benliklerini korudu, küçük gruplarsa Araplaştı. Peki burada Türkmen aşiretleri arasında gelenekler yönünde ya da yaşayış tarzı yönünde ya da yönetim yönünde farklılıklar var mı?
هو لابد ما يكون في فرق بسيط، لكن عادات التركمان تراثهم كلها التركمان في كل المحافظات تقريبا واحد، يعني الأصل واحد، لكن اختلاطا مع بقية المكونات ادى فرضا في بعض المناطق ما.
Halep, Humus ve Lazkiye Türkmenleri arasında farklılıklar yoktur. Sadece Şam ve Humus'ta Türkçenin konuşması yönünde farklılıklar var. Buralar azınlıkta olan bölgeler. Onun dışında adetimiz, örfümüz birdir.
2007 yılında Türkiye'nin kararıyla bölgede Suriye Türkmen Meclisi kuruldu. Merkezi Ankara oldu. Oluşumun cephe değil de meclis olması Suriye Türkmenlerinin kendi ordularını kurmalarının önüne geçti. İşte bu nedenle bugün Özgür Suriye Ordusu'nun çatısı altında Arapların emir komutasına bağlılar. Kendi içlerinde çeşitli isimler halinde Tugaylara ayrılmış durumdalar. Türkmenlerin Suriye'deki nüfusları ortalama 3,5 milyon. En yoğun Türkmen nüfusu Halep'te. Sonrasında da Humus ve Şam geliyor. Burası Suriye'nin kuzeyinde Kilis'e 17 kilometre, Halep'e de 47 kilometre uzaklıkta olan Soran. 2013 yılından önce bu bölgede Türkmenlerin birlik ya da dernek kurması yasaktı. 2013 yılında ise ilk Türkmen Meclisi kuruldu. Fakat 2018 yılında bu bölgedeki Suriye'deki Türkmenlerin faaliyetleri Türkiye'nin talebiyle durduruldu.
2019'a geldiğimizde ise bu bölgedeki Türkmenler birlik ve beraberliklerini koruyabilmek için mecburiyetten Suriye Türkmen Birliği'ni kurdular. Burası Soran'a bağlı Iral köyü, Mercidavık Savaşı'nın yapıldığı Mercidavık bölgesi Türkmenlerin merkezi. Burası da Suriye'deki Türkmenlerin divanı. Halep, Humus, Bayırbucak ve 21 Türkmen aşiret liderinden oluşan bu divanda Türkmenlerin geleceğine dair önemli kararlar alınıyor. Terör örgütü DAEŞ'in yakın bir zaman öncesine kadar ele geçirmeye çalıştığı bu bölgede Türkmen Divanı yeni stratejilere dair ayda bir toplantılar yapıyor. Divanın başkanı yaşça en büyük olan Ali Hacı Nasir Ağa.
Dedem Mustafa Paşa bu 250 sene evvel şeyh, ondan kere oğul aldı. Oğlundan kere Kel Muhammed aldı. Kel Muhammed'den kere Hasan Ağa aldı. Hasan Ağa'dan kere ben Türkmen Şeyh oldum.
Tüm şeyhler size mi bağlı?
Hepsi bize bağlı. Burada Türkmenlik, birlik, beraberlik bir odamız olursa cemaatimiz yeri burada halleder, bitirir, kendi çıkarır.
Kaç bölgede, kaç farklı bölgede efendim Türkmenler var burada?
Çok burada her tarafta var. Yani Şam'da var, Gölen'de var, Gınaytara'da var, Humus'ta var, Latkiye'de var, Raselayn'da var, Rakka'da var, Cerablus'ta var. Bu her tarafta var Türkmen.
Peki hangi durumlarda bir büyük olarak size geliyorlar, size başvuruyorlar?
Her taraftan gelirler. Bir meseleler olursa bize başvururlar. Biz de gider onları halleder, bitirir gelirken.
Ayda bir yapılan meclis toplantıları sonrasında divan üyeleri ve aşiretlerin liderleri kendi geleneklerine uygun olarak birlikte yemek yiyor. Kader ortaklığı sahada da sofrada da hissediliyor. Öncelikle birliğin bu aşamaya gelişinden bahsedelim. Nasıl birliği kurdunuz ve nasıl bu noktaya gelindi?
Birlik 2019'dan sonra kuruldu. Kurulma ihtiyaç bulundu. İhtiyaç neden bulundu? Alanda insana başvuracak yeri kalmadı. Kalmayacak. Arkadaşlar sağ olsunlar buranın aşiret büyükleri, saygın insanları, kültür insanları bunu kurdular, birliği kurdular. Birliği ilk kurduklarında ilk sene 20-21 yılında 22'nin 7. ayında bu birliğin görevi neydi? Küsleri barıştırmak, yani insanları bir araya toplamak, yardım etmekti.
DAEŞ, Suriye'nin kuzeyinde Türkmenlerin yoğun olarak yaşadığı bölgeleri de hedef aldı. Şu anda o bölgelerden bir tanesindeyiz. Soran bölgesinin hemen çıkışındayız. Mercidabık bölgesine de yakın bir alan burası. Türkmenleri hedef almasının göstergelerinden bir tanesi de şu anda bulunduğumuz bu mezarlık bölgesi. Burası Türkmenlere ait olan bir mezarlık ve pek çok mezarın DAEŞ tarafından yağmalandığını görüyoruz. Her ne kadar bazıları yeniden yapılmış olsa da o dönemin savaşın izlerini hissetmek şimdi de mümkün. IŞİD'in ilk hedef aldığı bölgelerden bir tanesi oldu ve sizler hem Türkmenleri korumak hem her şeyden önce kendinizi ve ailenizi korumak adına çok ciddi mücadeleler verdiniz. Nasıl bu bölgede kalıcılığı sağlamayı başardınız?
Biz en büyük savaş IŞİD'den çok bizi verdik yani çok da şehit verdik. Allah şehitlerimize rahmet, kendi cennet etsin. Biz 2014'ün ikinci ayında Çombey bölgesinde bir 10 gün çok büyük bir savaş verdik yani. Biz Türkmenler olarak, arkadaşlarımız da vardı hemen çoğunluğu Türkmen olarak orada savaştık. Savaşta çok da ziyaret verdik kendilere. Biz de şehit verdik yani.
Rejim güçlerinin Türkmenlere karşı bir tehdidi olur mu?
Hep tehdit yani. Onların yani bizim binlerce Türkmenlerin hapishanede katliam yapıldı. Köylerimiz yıkıldı. İnsanlarımızı yaktılar. Yani o katil bir rejim yani. Onunla hiçbir zaman yaşayamazdık yani. En çok zaten şehit veren Türkmen'e verdi. Humus'ta da verdi, Şam'da da verdi, Bayırbucak'ta da verdi, Halep'te de verdi. Yani onun tek düşmanı, hep düşmanı üstüne alemi en çok düşmanı Türkler. İlk direnişe kanlar da Türkmenler yani.
Siz yıllarca bu topraklarda Türkçe de konuşmakta sıkıntı yaşadınız. Biraz bize anlatır mısınız o süreci?
Yani biz Türkçeyi dededen babadan bilirik yani. En çok sorun yani zor dönem geçirdiğimiz bölgelerden birisi hatırlayayım. Humus Türkmenleri.
Burası da her türlü terör tehdidine rağmen Türkmenlerin bir yıl önce inşaatına başladıkları yeni yönetim merkezleri. Yeni binanız herhalde burası.
Bunun binanın yapısına, birlik binasının yapısına aşağı yukarı bir 2021'in 12. ayında başladı. Aşağı yukarı bir 10 ay oldu. Burada her şey yürüyücü. Ama Türkmen 1 milyon der. Türkmen 3,5-4 milyon Türkmen var.